İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. Yeni bir indirim videosuyla daha karşınızdayız. BİM Marketlerin bir Kasım iki bin yirmi iki Salı kataloğu çıktı. Katalogda atıştırmalık bisküvi ürünleri, gıda ürünleri ağırlıkta sizler için derledik, başlıyoruz. Doypack yumuşatıcı bin iki yüz mililitrelik paketler yirmi beş elliden satışta olacak. Doypack sıvı sabun çeşitleri var arkadaşlar. Hindistan cevizli, portakal tarçınlı, incir orkideli yedi yüz elli mililitrelik on altı liradan satışta olacak. Havlu kağıt var arkadaşlar. Bloom altılısı yirmi beş lira. Yine Bloom'un tuvalet kağıdı var arkadaşlar. sekizli, iki katlı yirmi üç lira. Nestle Nesquik'in altılı kakaolu sütü var. yüz seksen mililitrelik otuz beş liradan satışta olacak. Tablet çikolata var arkadaşlar. Nestle Damağan yetmiş gramlık bitter, beyaz, sütlü on altı elliden satışta. Nesquik muz kare ve çilek kare lezzeti üç yüz otuz beş gramlık otuz liradan satışta arkadaşlar. Reçel çeşitleri var. üç yüz on gramlık kavanozlar yüzde yirmi beş şekeri azaltılmış vişne, kayısı, çilek yirmi iki elliden satışta. Orvega kakaolu fındık kreması var arkadaşlar. Yeni ürün üç yüz otuz gramlık şişede otuz iki liradan satışta. Arkadaşlar sizler için zincir marketlerin ve mağazaların indirimli ürünlerini paylaşmaya çalışıyorum. Beğen butonuna tıklayıp yorum yazarsanız, destek verirseniz çok iyi olur. Şimdiden teşekkür ediyorum. Eti Gong Pops peynirli acılı mısır patlağı seksen gramlık on elli. Baharat çeşnili olan da on elliden satışta olacak arkadaşlar. Eti Burçak zeytinli tuzlu bisküvi üç çarpı doksan bir gram on yedi elliden satışta. Çörek otlusu o da on yedi elli arkadaşlar. Eticin çilek soslu bisküvi üç yüz yirmi beş gramlık on dört elliden satışta arkadaşlar. Eticin portakallı da on dört elliden satışta olacak. Eti Burçak limonlu kremalı bisküvi dört çarpı yüz gram yirmi üç elliden satışta. Sütlü kremalı olan da yirmi üç elli. Hindistan cevizli kremalı o da yirmi üç elli arkadaşlar. Sütlü kakaolu kremalı o da yirmi üç elli. Antep fıstıklı beyaz çikolatalı kurutulmuş çilek draje Patiswiss'in sadece BİM'de satılıyor. seksen gramlık paket yirmi dört elli. Patiswiss'in proteinli Hindistan cevizi kaplı bademli gofret topları doksan gramlık dokuz elli arkadaşlar. Erişte çeşitleri var. dört yüz gramlık fesleğenli, pancarlı, domatesli on beş elliden satışta. Patiswiss'in yer fıstığı kreması var arkadaşlar. üç yüz otuz gramlık kavanozlar yüzde yüz yer fıstığı, kakaolu ve ballı seçenekleri var. otuz dokuz elliden satışta olacak.
Salata sosu Fransız usulü ve Sezar sos iki yüz altmış gramlık şişeler on yedi elli. Süperfresh'in ton balığı var. üç çarpı yetmiş beş gramlık paket kırk beş elli. Mısırlı ve fasulyeli ton balığı var arkadaşlar. Yine Dardanel'in yüz seksen beş gramlık yirmi iki elliden satışta. Doktor Oetker'in trileçesi var. Karamel üç yüz on beş gram, Hindistan cevizi de üç yüz on iki gramlık yirmi yedi elliden satışta olacak. Tire Organik Gıda Ürünleri Kooperatifi'nin organik bakliyat çeşitleri var arkadaşlar. bir kilogramlık kırmızı mercimek ve nohut otuz iki elliden satışta olacak. Erpiliç'in soslu piliç kanatı var. bin gramlık kırk iki elli. Erba Seafood'un sardalya filetosu var. beş yüz gramlık paket yirmi sekiz elli. Fish Point'in halka kalamarı var. beş yüz gramlık paket elli beş liradan satışta. Lezita'nın cheddar dolgulu piliç köftesi var. yedi yüz yirmi gramlık pakette kırk iki elliden satışta olacak. Fish Fish Kayıkçı'nın deluxe karidesi var arkadaşlar. beş yüz gramlık paket kırk dokuz elli. Süper Fresh'in Perfotta pizzası yedi yüz gramlık yetmiş lira. Yine Süper Fresh'in çıtır topları var. üç yüz altmış gramlık yirmi dokuz elli. Süper Fresh'in çıtır çubuk patatesi var. bir kilogramlık kırk dört elli arkadaşlar. Zincir marketlerin indirimli ürünlerini hemen derleyip sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olur, destek verir, beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.